5 tane görünmez karakteriyle beraber oyuna girdik.
Sen ne diyorsun?
<laughs>
Çok güzel, çok güzel Pyke.
Tamam gel gel gel. Öldün kanka sen.
2 saniye, 2 saniye, 2 saniye, 2 saniye.
Kanka dayan dayan, koş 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 koş.
2 saniye. Hayır, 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 hayır.
Hayır. Herkese merhaba arkadaşlar, ben kassadinscreed Vahit. Bugünkü videoda farklı bir şey yapıyoruz ve 5 tane görünmez karakteriyle beraber oyuna girdik. Yanımda meşhur ünlü YouTuber'lardan Zekans ve Şafak var. Onun dışında Bedirhan ve Çakta ile beraber girdik. 5 kişiyiz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, selamlar.
Selamun aleyküm.
Ben satışıyorum bu arada.
Ne yapıyoruz burada ya? Aa, çektim ben.
Bir level'ınız güçlü, bir level'ınız güçlü.
Oğlum.
Rengar atlasana.
Aa, tutar mıyız? 5 saniye, 4 saniye.
Aha.
Aldım bunu da. Benim flash'ım var da çıkarım herhalde düz yürüyerek.
Devam ediyoruz mu?
İyi bu arada. Şu hayır hayır devam etmeyin bence.
Kanka yok.
Etmeyin etmeyin.
Var.
Flash atsam mı? Atmıyorum, tamam.
<laughs>
Karma var.
Oha, ayaküstü 2 kill'e başladım.
Kar.
Base atsam Tiamat alacağım. Bu ne?
Abartma lan.
Tamam aynen.
İstiyorsan 2 level geleyim, base attırtayım sana.
275.
Kuşlatıp.
Ya fark etmez. Abi Pyke mid bilmiyorum ya, sürekli görüyordum ben de. Challenger'lar alıyor da dur bakalım nasıl oynayacağız.
Eskiden çok güçlüydü farmlara falan vurabiliyorken. Şu an timeout kesin şart da.
Aynen.
Bu ne lan? Çok kaytak vuruyor.
Hop Tiamat alacağız. Zaten 6 levelde herkesin görünmezliği açıldığında böyle bir anda bir kişiye falan böyle 5 kişi saldırabiliriz derken bu ne, AFK taklidi yaptı bana. Okey.
Güzel trade. Nice trade.
Kanka.
Baya baya sağlam trade botta.
Oğlum.
Kanka. Bir an hiç gelmeyeceğini sandım.
Oğlum. <laughs> Oğlum ben şurada minyon vardı. O yüzden adam bir tık ileri gitsin diye bekliyordum. Sen
Peki E flash yapsam sence ölür mü bu adam?
ölmez. Ignite'in yoksa ölmez.
<clears throat>
Ölmez o zaman. Ben Tiamat'ı çektim abi, gidiyorum bir de. Ben yani aslında rünlerden bahsetmedim. Normal yani keskin sağanak oynanıyor. Adamı çekiyorsun, 3 tane vuruyorsun, stunlıyorsun, öldürüyorsun falan. Zaten takımımız çok güçlü. Yani 5 tane görünmez şampiyon olarak da güçlüyüz yani bayağı. Yani troll bir komp değil aslında. Bakalım az sonra roamlara geliyorum beyler. Tiamat'ı aldım,
Ben şu yapmaya
Okey.
pushlayıp roam atacağım yani sürekli.
kaynayacağım. Pushlayıp bana gelsene. Hecarim top side'da bu arada, aklınızda olsun.
Abi geliyorum geliyorum.
Tak. Öldü öldü. Çıktım, Q bastım.
Geldim geldim.
Hatta bunu da kestik.
Flash'ı var mı?
Olabilir ama dur slowlayacağım.
Keşke var.
Slowladım.
Oo.
Çok iyisin.
Sen bir
Sen
Hadi alın, bir hit daha
saniye.
ne diyorsun?
tuttum.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Helal.
Nasıl Q o moruk?
Aa yardım bana.
Aa geliyorum geliyorum geliyorum. Abi benim bota ihtiyacım var lan, çok yavaşım.
Ha, tam saldı. Biraz yaklaşsın sanki alabilecekmiş gibi.
Gel gel.
Siz ne yapıyorsunuz la?
Kanka felaket kestik bu adamı da.
Geliyorum.
Aa,
Şafak inti koydu gibi.
Onu...
ben yapacak bir şey yok oğlum.
Ben bu adamı keser miyim?
Sen kestin bile o adamı da haberim bile yok daha.
Dur bakayım.
Geldi mi skill? Aa.
Ah! Kanka. <laughs>
Tak nereye Jinx'im? Nereye Jinx?
Dur aldım.
Hop dodge.
Ah! <laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Ben bakmıyorum.
Hayır.
Ne yapıyorsun sen?
Tam kaçtım.
Sen ne yapıyorsun? Çok iyi.
<laughs> Şafak kanka biz hala arkadaş mıyız Şafak?
Neden bulanıyor?
<laughs> Oğlum o Vlad'ı keserdim lan ben. Çok trolledim. Ha geliyorum buradan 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 buradan. River'dan gel. Geldim. W açacağım.
Geldim geldim.
Açtım W go. Aa nereden gördü?
Girdim.
Gel gel gel.
Girdim. Girdim. Oo, Red Ward var.
Gel gel gel.
Aa bizimkinin canı ay pardon ya ben
Çek şunu. Buraya doğru gel. Çok iyisin sen
Al
senin canına hiç
ya.
abi onu.
bakmadım.
Sen bayağı iyisin moruk ama. Bu kadar iyi olma.
Abi atladım.
Burayı da kestik. Burayı da kestik.
Kanka atladım, dur geliyorum.
Burayı da kestik.
Güzel güzel.
Bak.
Sorry, sorry Rengar. Hiç canına bakmadım.
Tak attım slow'u.
Yeter yeter.
Kanka.
Tamam, sıkıntı yok.
Aa.
Yoksa neye? Ne oldu orada?
Bilmiyorum ki. Tam üstüne atamadım galiba. Anlamadım ya, benim Q'ya basınca neden yuvar daire çıkıyor böyle etrafında ya?
Bir şey çarpmadı.
Düz çubuk çıkmasını istiyorum. Onun ayarı neydi?
O hep çıkartıyor kanka daireyi. Oo, o ne o it?
Dur biraz da kim oynasın adam. W'sunu atmayacak mı bu adam asla ya?
Kesemeyeceğiz. O!
Aa! Çarptı abi.
Oo, outplay!
Hayır çarpmadı mı?
Oh my god. Ben de çarptı diye görmüştüm de.
Helalle. Güzel güzel.
Yok.
Ya ben atmayacaktım ulti de dedim hadi adam basmaz W.
Adam harbiden basası gelmedi bu arada bir yıl boyunca.
Basmadı da cam mı çaldı, ne yaptı ben idrak edemedim. Neyse sarı botu aldım, geliyorum hemen.
Tamam, giriyorum. Slow'u koydum. Çok güzel ulti.
Kanka koş.
Tak. Yat aşağı. Yalnız her yere kırmızı ward atmış bunlar.
Bak şu an daire çıkıyor ya. Dümdüz çubuk çıksa daha tatlı da.
Geliyorum bota HK da geldi. Bunlar şey yapıyorlar, bir şeyler deniyor.
Kanka. Stunladım galiba. Helal. Aldık onu ya. Sende. Yok mu?
Hız ya. <laughs> Yok ki. Abi 1-4 ne ya?
Abi adam bir freeze çaktı, hareket edemedi.
Aldım bunu ben.
Aha.
Hayır.
Beleşten gold. Beleş.
Hayır olamaz asla.
Sana asist mi geldi?
Neden? İçip içip döversin. Yuh. Ben alkol kullanmam ki. Döversem de adam değilim.
Ben buradan 160 gold alıp base.
1825.
Yapacak bir şey yok. Sen yoksa o musun ya?
Ne diyorsun?
<laughs>
Ya.
Dur.
Bekle, bunu ulti atma. Bunu ulti atma.
Yok.
Anladım abi. Peki.
Q
Bu ne? Bu hasar ne
Alamet almayacağım.
atsam belki.
kanka?
Ya geliyorum geliyorum geliyorum, bekle. TP geliyor lan arkaya.
İreli abi o. Çok güçlü, haberiniz olsun.
Bırak
Koşuyorum.
Ignite attım da.
beni.
Hız bas, hız bas.
Kanka yok.
Koşuyorum.
Bir umuttur. Ulan mobility'ye öldük.
Kanka öldüm ben.
Oğlum Ignite'ı niye atmıyorsun adama ya? Yuumi.
Öldüm abi.
Daha ne yapsın bu jungle be anlamıyorum.
Ben de anlamadım ya.
Şu adama counter atıp keseceğiz abi. Olay bu yani. Başka şekilde kaybedeceğiz çünkü.
Geliyorum bota.
Nasıl ya? Abi. Evelynn
W attı değil mi?
Geliyorum, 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 geliyorum.
canları az.
Gir, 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 gir.
Dur geliyorum.
Evelynn.
Geldim geldim geldim. Kanka. Burada.
Aa öl artık.
Aldım bunu, 500 gold. Helal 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 helal. Dragon'u adamlara salalım o zaman, 4 tane ejder deneyelim.
Ben
20 saniye Dragon var.
Tamam, ben Kaan'a yatıyorum.
Maç oğlum çok fena maç olacak. Yani bir de gittik mi? Kanka adamın leveli yüksek ama.
Geldim ben. Ben 7 level'ım, farkında mısın?
Oha. Oğlum bu Vlad ne yapıyor ya?
Yok.
Bunu harbi keselim ama yani. Irelia falan mı var arkasında?
Tamam.
Olabilir. İleriye çok güçlü, haberiniz olsun.
Aynen. Başka bir şey olamazdı zaten. Bu Irelia'nın şeyleri olması lazım, skill'leri.
Çektim Vladimir'e.
Kanka.
Geliyorum oraya doğru.
Stun. Helal be.
Buna gir ya.
Kanka geliyoruz da.
Geliyorum Kaan.
Aa, Dragon aldı onu.
Ama vallahi sıkıldım ya. Bu ne abi?
Abi.
Aa.
Birazcık vursana ya.
Bir canım.
Kaçtın galiba.
Var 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 var.
Geliyorum,
Aa, Irelia.
Yok ultim
geliyorum, geliyorum.
Kanka geldim, ben de geldim.
yok, ultim yok. Bekle geliyorum.
Ama Hecarim var arkada.
Ben de geldim, ben de geldim. Devam.
Slow.
Ben öldüm de. Yuumi Yuumi bana gir, Yuumi Yuumi Yuumi. Bir heal falan lazım. Öleceğim yoksa.
Hecarim, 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 Hecarim.
Helal.
Aldım.
Koşuyorum ben de.
Go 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 go. Oy geldim. Jinx'in flash'ı yok. Jinx'e de alman lazım Bedirhan. Aldım onu ben.
Tamam. Word her türlü ya, o da öldü.
Aynen. Flash attı ultime ya. Yoksa alırdım direkt. Helal.
Güzel güzel, gayet iyi.
Uf, fenayız ha.
Bekle.
Bir de yardım,
Geliyorum
W
bir de
Kaan.
W o adam
yardım, bir de yardım.
ulti attı bana. O adam
Geliyoruz.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
ulti attı bana.
Dayan. Dayan. Gir Yuumi. Aha.
Kanka yani. <laughs> Yanlış oynuyoruz ya.
Aldık aldık. Çok az vurabileceğim mi?
Topta adam varken, kimse meşlemiyorken fight atmamamız lazım.
Çok iyi.
Oğlum killer önemli değil amanım. Kuleleri korumuyoruz.
Kapıyı alıyorum ben.
Evet ya, doğru diyor. Sanırım burayı vereceğiz ya, bu kuleyi.
Ya keseriz ya. Keseriz abi.
Kanka bu kuleyi sal.
Yuumi ileride durursa.
Geliyorum geliyorum ben.
Ben base attım canım yok diye.
Ben koşuyorum.
Kanka o kuleyi sal istersen, öleceksin yoksa. Aynen.
Geldim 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 geldim.
Ben de geldim.
Uf, o neydi lan? Geldiniz de abi canımız az. Bekle geldim.
Yok, kazandırdım orayı ya. Adamların şeyi yok. Tamam.
Ah korktum ya.
Ah bir saniye ile ya.
Bunu keser misin?
Çıkın bence.
Ulti var, ulti var. Oha!
İrelia geldi bu arada.
O ne
Salabilirsiniz bence.
Dur be.
oğlum? <laughs> O <laughs> Sen OTP Singed değil misin ya?
Sinci oynuyor sananlara gelsin. Aa, Emir gibi oynamıyorum bu oyunu.
Şş, buradan da diz. Kanka kestik o zaman bunu. Çek. Oğlum sen çok fena bu arada.
Oy çok iyi be.
Bunu atmam lazımdı.
Nice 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 flash.
Atmasam ölürdüm değil mi?
Evet tamam, bot bekle.
Yo yo, Hecarim modda.
Kanka topa gel o zaman ileriye.
Bana var mı?
Geliyoruz.
Geliyorum geliyorum.
Kaç kaç kaç, ulti bas.
Midi itiyorlar yalnız. Ben tek kişi tutuyorum burayı.
Geldim ben.
Okey, size gidecek. Ben keseceğim onu.
Ya gelmesin.
Ya bir şey diyeceğim.
Yardım arkadaşlar.
Böyle bir şey olmasın.
Abi mide gelsenize.
Abla Yuumi, Yuumi abla geliyor.
Mide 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 mide.
Geliyorum kan bekle.
Sonra dragon var bir dakika ya.
Oğlum 4 kişi bir kişiyi kesmeye gitmeyin. Kafayı mı yediniz?
Kanka ben öldüm ya.
Allah.
Pusmuş adam. Adam pusmuştu.
Çaldın mı yoksa o 1'e 2 Şafak? Yaptın mı oyununu?
Yok yok. Bir dakikaya hepimiz geliyoruz da doğru diyor. Hakikaten beraber oynayalım ya. Şunu kesin ya. Vlad'ı ölmesi lazım. 300 gold falan var üstünde ya.
Kesemeyeceğiz bu arada, çok fed.
Aldınız aldınız ya.
Aha.
Şafak flash attın sen. Oo!
Oha oğlum.
Ha buna bakabiliriz buna.
Güzel. Hecarim'i al, Hecarim'i al. Sıyır Hecarim'i.
İçeride kaldı o. İçeride kaldı o.
Ben mid'e pushluyorum. Siz alın.
Arkadan sarıyorum, arkadan sarıyorum.
Dragon alsanıza ya.
Ha bunu alalım ya.
Dragon Dragon.
Ben şurada görüş atacağım abi. Tamam helal. Abi.
Aha.
Helal.
Oğlum asist bile alamıyorum lan. Bu ne amık?
Sıkıntı yok abi. Mid kulesini açalım diyeceğim de. Geldiler ya.
Baronları var, yavaş yavaş çekeceğiz adamları.
Abi botu ittir Rengar istiyorsan. Giriyorum burada.
Karma orada.
Aldım bunu geriye. Stunlı galiba.
Tutacağım ben de. Tuttum. Ulti attım.
Çok iyi de.
Yavaş oynayalım.
Ya çıkamadım CC'den bir türlü.
Abi birazcık daha lazım ya.
My.
Kessenize şu Vlad'ı. Vlad çok önemli.
Tamam. Güzel, güzel.
Kötü değil abi. Güzel. Oğlum bu ne ben?
Bu arada iyi kayıtladık ya. Benim mahvolmuş şey oldu.
Ben
Bitmemişti.
Solo queue'da bu kadar tryhard değil.
CC'den çıkamam.
Şey alsana, eksi alsana ya Twitch.
Nice nice.
Ben vuramıyorum Vlad'a.
Ben Morello alacağım.
Alacağım alacağım şimdi alacağım.
Bak burada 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 burada.
Hecarim'e
Rengar ulti.
Attım ulti, attım ulti, attım ulti.
Dejavu oldum. Dejavu oldum.
Slowladım. Bunu aldınız mı? Hiçbir şey yok abi.
Ultim var.
Bak Jinx'e bakabiliriz.
Abi kimse vurmadı mı buna?
Bak.
Aldım aldım. Devam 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 devam.
Tamam. E var bir saniye.
Ultim var.
E atayım mı? Yok çıktım çıktım.
Gir gir.
arkadan
Çok
Gir gir
sarıyorum.
fenalar.
çok güçlüyüm. Gir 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 gir. Allah.
Aa çektim çektim. Bir can bir can.
Nice, bir can öldü o. Çok iyi, çok
Helal.
Can can bas çok iyi.
iyi, çok iyi.
Helal.
Jinx'in canı birdi ya. Fuck.
Güzel, güzel, gayet iyi.
Flashlayacağım mı? Ne diyorsun?
İrelia var arkada, dikkat edin.
Aha dur, satmayalım, satmayalım.
Tamam tamam sen çık.
Çıkın çıkın şey çıkacak.
Jinx'i aldım böyle.
Çıkamadım.
Yardım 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 yardım.
Aa, atlayamam ki. Öldüm ben de.
Oğlum. Üf, kaçsana sen. Sen de mi öldün?
Ya direkt gitmemiş en azından ya.
Has.
Nasıl öldünüz lan?
Kanka sattık ya.
Çok dip yaptık ya.
Gözükmüyorlar. Dikkat et dikkat et. Face deme.
Öldüm ben.
Kanka sattık her şeyi.
Abi.
Kanka ben de öleceğim galiba.
Çok fed adam ya. Tek atıyor amınım.
Ya aynen de çok zor.
Ben deneyeceğim direkt. Almayı deneyeceğim.
Kanka Jinx'i kesebilirsek dalarız da.
Bence oyalayın şu an.
Jinx stunlı stunlı Jinx Jinx.
Girmeyin de.
Ultim yok, ultim yok. Ultim çok riskli.
Aa çok güzel. Çok güzel Pyke.
Tamam geldim, geldim, geldim.
Abi G var G var.
Evelynn. Oo!
Ultim düştü ama ya. Abi skill gelmedi
Ben tutuyorum bu iki kişiyi.
Çok güzel aldı.
ya.
Aldı aldı tamam. Orayı da keser.
Çıkartsak çok iyi, çıkartsak çok iyi.
Orayı da keser. Orayı da keser.
Abi Allah.
Orayı da keser.
Ben W'mu bekliyorum, W'mu bekliyorum.
Yavaş oynasana. Twitch gelecek 10 saniye. Yavaş oyna bekle abi.
Bak şuna bakabiliriz.
Vlad'a yükseleceğim.
Yılın Prime mı bu ya?
Tuttum ben bunu,
Aa flash'ı yok.
Aa!
tuttum, tuttum, tuttum.
Vlad Vlad.
Vlad, Vlad, Vlad.
Ultiliyorum uzaktan.
Vlad Vlad. Ulti atabilirim de canı. Abi yok. Ah çek.
Oyalıyorum ben bayağı.
Devam devam. Devam devam.
Yo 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 yavaş yavaş yavaş.
Arkadan sarıyorum, sarıyorum arkadan. Sardım arkadan.
Devam devam.
Abi adamın şeyi geldi.
Abi giremiyorum.
Ah!
Bana yardım lazım.
Yana doğru, bana doğru.
İç içe gir, içe durmayın.
Biraz daha vursam.
Sen çık, sen çık, sen çık, sen çık, sen çık.
Abi çıktım da bu adamlar. Ben oynayamadım daha fazla ya.
İrelia Baron'a başlamış.
Aa, burası yok. Onu aldınız mı? Ah be.
Aa kanka öldüm o zaman.
Keşke atmasaydın orayı ya.
Kanka Yuumi de mi vardı bende? Ay karma gelmese şey yapardım ya. Q ile slowlayıp arkasına geçmek istiyordum yani. Karma gelmese.
Aha.
Göstereceğim.
Açtım ultiyi.
Çıkmak zorunda kaldım ben.
Gayet iyi, gayet iyi.
Bak bak canı bir.
Jinx öldü. Çok güzel.
Öldü öldü, kestim. Yardım lazım.
Hecarim, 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 Hecarim. Tutacağım Hecarim'i. Ah.
Onu da
Tutsanız da bir şeyler
Gel.
kesiyorum.
daha yapın.
Devam.
Tamam abi çıkıp lane push atalım ya.
Aa.
Wave clear. Çektim bunu. De.
Yok, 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 yok. Ayrı dur, ayrı dur, ayrı dur.
Devam. Bu keseriz keseriz keseriz.
Abi benim skillim yok ama oynayın.
Korkma keseriz.
Tamam go.
Tuttum bunu, tuttum bunu.
Keseriz, korkma korkma. Gir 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 gir.
Geliyorum, geldim geldim geldim.
Çektim şeyi.
Can bas. Yuumi, Yuumi nerede? Yuumi niye şeyde?
Aldım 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 onu, aldım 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 aldım.
Çok iyi, çok iyi.
Go'layacağım abi, go'layacağım ben. Abi
Gidelim 2 saniye. Gel.
Aa.
slow attım, çıkacağım buradan. Kötü oynadım. Aa buradan çıkmazsak öleceğiz 5 saniye içinde. Gel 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 Evelyn. Gel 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 abi.
Ben öleceğim ya. Siz çıkın.
Hepiniz çıkın abi. Hepiniz çıkın buradan.
Tamam, kill alarak şey yaptı en azından.
Tamam.
Tamam güzel. Kestim en azından.
Mavi al çık. Dragon bir dakika var. Bir dakikaya toplanırız abi. Galiba geliyor.
Geldi geldi. Nice.
Çık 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 çık
Tamam direkt çık, direkt çık. Çok hızlısınız ya. Nice nice nice.
Tamam.
çık çık. 3000 sonra var. Ben base'e kadar koşarım öyle hiç.
Sonra yap.
Aha.
Geliyorum.
Aha.
Ne diyorsunuz?
Jinx.
Geliyorum.
O zor, o zor, o zor, o zor abi. Değil galiba.
Belki aldık W'yu.
Zor değil, zor değil, zor değil, zor değil. Gel gel gel. W'sunu harcadı.
Tamam da dur. Oy!
Çok iyi. Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Abi yok giremiyorum.
Tamam, direkt direkt. Direkt direkt.
Bekle yavaş.
Drake'e mi? Drake'e gir abi. Drake'e o zaman.
Tamam girin abi siz, ben tutarım bunları.
Tamam Dragon'u alalım abi.
Ultimden korkarlar.
Abi bu Evelyn kim?
Okey okey.
Türk mü?
Bu Evelyn nereden geldi ya? Alırız
Aynen bir şey
Vladimir.
belki.
Sağ milyonları sal.
aslında ya.
Şey çıkacağım, eve çıkacağım.
Kanka şöyle bir anda koştum ben ya. He? Flash attı tamam.
Aa.
Bak şuraya, bak şuraya.
Abi oynarız aslında biliyor musun? Rengar yok
5
Koşuyorum, koşuyorum.
ama
saniye.
Ultim var.
oynarız.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Vlad 10 saniye yani.
Aa.
Bir şey diyeceğim, ben bunu çektim abi al.
Irelia da şey var ha.
Aldım.
Gel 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 gel.
Gel.
Aldık aldık buraya,
Ulti açtım, ulti açtım.
Vlad 3 saniye, Vlad 3 saniye.
aldık.
Okçulara vurun, okçulara vurun.
Ok.
Koşuyorum.
<laughs> Kanka.
Yuumi Twitch'te kal.
Vlad doğdu geliyor, kaçın.
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Kaçın kaçın.
Yuumi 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 Yuumi.
Stunladın mı onu ya?
Tuttum. Ah.
Okçular karambole.
Abi nasıl ya? Vursanıza, vur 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 vur.
Çok iyi. İrelia ultisi yok, İrelia ultisi yok.
Aa.
Oy.
Aa! Helal vur. Bir şey diyeceğim.
Abi Zekans ya.
4-4 aldık.
Al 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 al.
Aa.
Çok iyi.
Stunlı stunlı.
Aa.
Helal. Mid,
Oy!
Yat aşağı.
mid, mid, mid.
<laughs> Helal.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Oğlum lonca savaşına döndü lan bir anda, bu ne?
Yaşanmaz, yaşanmaz.
Bu ne ya?
Arkaya X Kral TR yanıma gel.
Okçular köşeye git. Okçular karambole vur, karambole vur. Okçular karambole.
X Kral tr <laughs> gel kardeşim buraya.
<laughs>
Geldim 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 geldim.
Aha, geliyorum. Yakalanma bak, yakalanma.
Kanka çok zor ya.
Bekleyin beni. Rengar yok, rengar yok.
İyi izle, iyi izle, iyi izle, iyi izle.
Koşuyorum ben de.
Aa!
Çok iyi, Twitch'e bak. Tek attı.
Aa, kim bu, mal mısınız
Oha!
Tamam ben mid push alıyorum.
ya?
Mid push alıyorum ben.
Kimlerle oynuyor?
Tamam biz baronu alacağız herhalde. Bu ne?
Tamam ultim var, hızlı koşacağım ben. Siz alın.
Şunu alsanıza.
Abi Kaan yaşamları basmış
Ben de görüş alıyorum.
Ya ulti bastım bu arada.
saklamıyor ya adam.
Ultim zaten 30 saniye benim toplam. Bakıyorum etrafa.
600 600 vuruyorum Baron'a. What the fuck?
Yok gelmiyorlar, gelmiyorlar.
Abi adamlar base'de mi bekliyor? Ne yapıyor?
Evet base'ler.
Helal.
Direkt mid değil, top gidelim, top.
Son ejderle olay biter bu arada.
Dördüncü
Oğlum 3.
Siz oyalayın, ben tower açıyorum buradan.
Yeniliyorum ben bunu. Bana girdi bu.
Yo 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 yavaş oynayacağım.
Tamam girmiyor, girmiyor.
Oha oğlum ne yapıyorsun lan?
Kuleleri açıyorum, kuleleri açıyorum.
Koşuyorum buna. Yavaş oynuyorum.
öldüm ama.
Yavaş oynuyorum.
Flash zorunda.
Tutuyorum ben, tutuyorum burayı, tutuyorum. Hala tutuyorum.
Kanka yok, yavaş yavaş, Evelynn yok.
Oynayayım mı? Ha, yok mu?
Bence soğuk kazanırsak surrender verirler.
Twitch yoksa biz de yokuz.
Dördüncü Drake'i alamayız.
Tamam abi yavaş oynayın.
Gireceğim, gireceğim. Yuumi, Yuumi bana gel, Yuumi bana gel. Yuumi bana gel.
Yuumi gir şuna.
Yuumi bana gel.
Mid pushluyorum, mid pushluyorum.
Bana gel. Bana gel. Ay Twitch IRL.
<chuckles>
O ananı.
Kanka şuna vur. <laughs> Oğlum elim ayağım dolaştı.
Rezalet takım.
Kanka barona yetişemeyeceğiz.
Abi okçular arkaya.
Abi okçular. <laughs> Abi bunlar, ben zekansa takıldım, bağırıyor ya, ona bakıyordum ya.
Abi. Evet ben de ona bakıyordum ne yapıyor diye de. <chuckles> Eritti adam.
<laughs> Jinx'i kes abi, direkt kes,
<chuckles>
Abi bitirir, bitirir.
flash'ta yoksa biter oyun.
Bitiriyor. Adam oyunu bitiriyor. Çok güzel.
Öldün kanka sen.
5 saniye.
2 saniye, 2 saniye, 2 saniye,
2 2 2.
Kanka dayan dayan, koş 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 koş.
2 saniye. 2 saniye. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Hayır hayır ya.
Hayır. Hayır, hayır ya.
Abi nasıl ya? Abi. Ya. Abi.
<chuckles>
Klavyeyi kıracaktım lan, ne oldu? Çok odaklandım ya. Ya nasıl yenildik? Dünyanın en iyi kompu ya.
Ya wait. Wait. Ya git duş al kardeşim. Sen her seferinde böyle Nexus'tan oyun kaybetmek zorunda mısın ya?
Kanka ya. En az ben vurmuşum. <laughs>
Pyke mid. <laughs>
Pyke mid Cake W. Abi güzel oyundu ama hakikaten güzel oyunda.
Sıkıysa bunu da atsana YouTube'a.
Gelir. YouTube'a gider abi, eminim bu maçın bu heyecanını YouTube'dan izlemek isteyenler vardır. Kesinlikle. İzleyen arkadaşlar da aşırı eğlenecektir. Yani aslında güzel komp yaptık ya. Görünmez olarak 5 kişi bir kişiye dalamadık ama sonuçta görünmez takım herkes.
<chuckles>
O yüzden çok fazla kill çıktı. Bir de oyuna kaç kill var? 67, 52 daha 119.
Yüzden fazla.
Abi 119 elinize sağlık falan diyor. Yarın sizin de elinize sağlık abi. Her neyse güzel oyundu ya. Arkadaşlar eyvallah geldiğiniz için. Bu arada eğer ki istiyorsanız aynı şekilde bu kadro veya başka YouTuber'lar da gelebilir. Hani 5 assassin, 5 tane çeken komp, 5 tane zehir atan tarzı böyle güzel eğlenceli videolar çekmek istiyoruz. İstiyorsanız tabii ki de yorumlara yazın ve beğenilerinizi eksik etmeyin abi. Arkadaşlar tekrardan teşekkürler geldiğiniz için. Harbiden yenilsek de güzel maçtı bence yani. Siz ne diyorsunuz?
Evet, güzel var.
Aynen aynen.
Ben Şafak'ın Evelynn'i böyle oynamasına çok şaşırdım bu arada, çok iyiydi.
Sardı. <chuckles> Böyle
Şafak'ın Evelynn'i bile bizi taşımaya yetmedi kardeşim.
Harbi yetmedi ya.
Abi hemen kanala Evelynn öğretici videosu arkadaşlar gelin.
Abi ben <laughs>
Ama bu arada son fight'ta yine Evelynn sattı. Ben hiçbir şey
Hayır.
Nasıl sattın lan?
demiyorum abi. Bu kadar.
Abi Vladimir'e vuramadık ya.
Hayatımda bu kadar kötü bir oyuncu görmedim ya.
Ay Hecarim'i tekledim.
Ne zaman Vlad'a vurmadığımızda fight'ı kaybettik abi.
Sonra Vlad
Her neyse ya. Güzel maçtı. Karşı takımın da eline sağlık abi. Beğenip zaten abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Diğer YouTuber arkadaşlarının da kanallarını başa sabitlediğim yorumda ve açıklama kısmında da bulabilirsiniz. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.